Hayatında yaşadığın bazı zorlukların atalarından, ailenden, arkadaşlarından ve hatta patronlarından aldığın yüklerden kaynaklandığını biliyor musun? O yükleri bırakmak hem hayatı daha keyif ve huzurla yaşamanı sağlayacak hem de tıkanıklıkları açacak. Ve bunu yapmak aslında çok kolay. Ayağa kalkıyorsun ve dik bir şekilde duruyorsun. Karşında yük bırakmak istediğin kişiyi düşünüyorsun. Ellerini uzatıyorsun ve içinde gerçekten onlardan aldığın, ondan aldığın yükler olduğunu hayal ediyorsun ve şunu söylüyorsun. Senden aldığım, bana ait olmayan tüm yükleri şimdi bırakıyorum ve sana iade ediyorum. Sen de bunları taşımak zorunda değilsin. İstersen sen de bırakabilirsin deyip bu yükleri bırakıyoruz. İşte bu kadar kolay. Bunu yükünü taşıdığını düşündüğünüz herkes için tek tek yapın ve mucizeleri izleyin. Işık olsun, şifa olsun.